Değerli öğrenciler, merhabalar. Bakanlığımızın Nisan ayı için yayımlamış olduğu örnek soruların Fen Bilimleri kısmının yedinci sorusunu çözüyoruz. Bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle beslenme ilişkisi bulunan canlıların birey sayıları grafik birde gösterilmiştir. Yani bu canlıların birbiriyle neyi var? Beslenme ilişkisi var. Yani bunlardan biri üretici, biri birincil tüketici, biri ikincil tüketici ve bir diğeri de üçüncül tüketici. Bir süre sonra canlıların sayısında grafik ikideki gibi bir değişim meydana gelmiş. Bakalım. L'de bir artış var, K'da bir artış var, M'de bir azalma var, N'de ise yine azalma var. Baktığımızda ilk grafikten bizim buradaki canlıların K, L, M ve N canlılarının hangilerinin hangi kısma girdiğini bizim çözümlememiz gerekiyor. Burada aklımıza getirmemiz gereken besin piramidi olacaktır. Besin piramidinde en alttaki grup, birey sayısı en fazla olan grup hangi gruptu? Üreticiydi. Bir üstteki birincil tüketiciydi. Bir üstteki ikincil tüketiciydi. Ve en üstte birey sayısı en az olan üçüncül tüketici idi. Peki buna göre birey sayılarına göre benim burada K, L, M ve N bireylerini hemen sınıflandırmam gerekiyor. En fazla birey sayısı olan kim burada? Grafiğe baktığımızda L canlısı. L canlısı o zaman burada hangi gruba girer? Üretici sınıfına girer. Peki bundan bir az, bir düşük birey sayısına sahip olan birincil tüketici olacaktır. O da M canlısı olacaktır. Bu da birincil tüketici olur. Bir sonraki birey sayısı az olan ikinci tüketici olacaktır. Bu da K canlısı olur. N canlısı da üçüncü tüketici olur. Bunları bulduktan sonra grafikteki değişimlere bakıyorum. K ve L'de artış var. Şimdi üreticinin artması demek birincil tüketicinin
Yani üreticiyle beslenenin
azalması anlamına gelir. Azalmış mı? Azalmış. Güzel. Peki dikkat, birincil tüketici azalırsa ikinci de ne olacaktır? Azalacaktır. Neden? Çünkü onun da besni birinci tüketici olduğu için birincil tüketici azaldığında ikincinin de azalması gerekir. Yalnız dikkat. Burada ikinci ne olmuş? Artmış. He, demek ki bizim bu değişimimiz üreticiden ya da birinci tüketiciden değil, farklı bir canlıdan kaynaklanıyor. Peki o zaman iki ile üçe bakalım. iki ile üçe baktığımda ikide artış söz konusu, üçte azalma söz konusu.
Üçüncü tüketici ikinci tüketiciyle beslendiği için üçüncü tüketicinin sayısı azalırsa ikinci tüketicinin sayısı artacaktır.
Bu canlının birey sayısı artarsa K kimi tüketiyor burada? İkinci tüketici kimi tüketiyor? Birinci tüketiciyi. Burada azalma söz konusu olacaktır. Olmuş mu? Evet, olmuş. Birinci tüketici azaldığı için üretici artacaktır. Artmış mı? Artmış. O zaman dikkat. Bu zincirdeki değişim kimle başlamış? Üçüncü tüketici ile başlamış. Sorumuzun cevabı ne olacaktır? O yüzden D seçeneği çıkacaktır.